özellikle orucun, açlığın daha doğrusu metabolizmada ne gibi bir etki yaptığını araştırdı. Bir kere şunu ifade edeyim, tıbbın, hekimliğin en büyük problemlerinden bir tanesi tedavimiz esnasında, vücudun seyri esnasında, yaşam esnasında vücudumuzda bir takım artıklar kalır. Biz bunlara serbest radikaller diyoruz. Serbest radikaller vücutta çok zararlı etkilere sahiptir. Mesela işte bunlar immün sistemi, yani bağışıklık sistemini zayıflatırlar. Enfeksiyonlara eğilimi arttırırlar. Kanserojen etki yaparlar. Kanser riskini arttırırlar. Yaşlanmayı arttırırlar. Yine nöronlarda, beyinde nöronlarda Alzheimer, bunama, hatta Parkinson, unutkanlık gibi, erken yaşlanma gibi problemlere neden olurlar. O nedenle tıp yılda yaklaşık 150 milyar dolarlık Ar-Ge araştırmaları ve ilaç çalışmaları ile ilgili olarak bu serbest radikallerin vücuttan elimine edilebilmesi için, yani vücuttan atılabilmesi için harcama yapar dünya genelinde. Şimdi bu Yoshinori Ohsumi'nin yapmış olduğu çalışmada, tabii ben çok detayına inmeyeyim, izleyicilerimizin daha iyi anlayabilmesi için birazcık da dramatize edeyim hadiseyi. Bu serbest radikalleri, yani bu çöpleri topluyor oruç esnasında, açlık esnasında farelerde yapıldı bu deney. Tabii kontrol çalışmaları var. Bunları bir konteynere, yani çöp torbalarına diyelim, dolduruyor vücut. Yani bunu kendisi, bizatihi kendisi yapıyor. Çünkü biliyorsunuz vücudumuzun hücrelerin enerji depoları vardır.